Bunlar çocuk, çocuklarımızın kahvaltılı
Fotoğrafını çek.
Mami. Buyur hocam. Ne haber? İyi hocam.
Tamamdır.
B'de. Bunlar e, altyapımız, genç takımımız, genç takımımız, kulüp binamızın yapılışında e, binanın mermerlerini taşıtmıştık. Ondan sonra da kulübün önünde bu resmi çektirdik. Bu da e, Dobe Hasan, bizde oynadığı sezon idman öncesi soyunmadan. Aferin Çırak, aferin Naci yavrum, aferin. on beş on altı yaşında başladım kulüpte çalışmaya. iki bin sekizde emekli oldum ve şu anda yine devam ediyorum.
Abi üstten bir forma giysen ya.
Tamam, onu söylerim, arkadaş verecek bana şimdi. Büyüklerin elinde bir bilete iki kişi, bir kişinin yanında biz gidiyorduk çocuk olarak. O, o zamanla bu zamana kadar bu seviyeye geldik ve hala da, da o, o sevgi, o şefkatten beraber hala da Sebat'ın maçlarına gidiyoruz yani. Bir babanın, bir ailenin çocuğunu, çocuğuna bağlılığı gibi bir tutku bu. Yani e, öyle bir ki bir maç alırsın, galip gelirsin, yirmi yaş, otuz yaş gençleşirsin. Bir maç kaybedersin, aksine olur, otuz yaş, kırk yaş gençleşirsin. Sebat sevgisi de öyle bir sevgi, öyle bir tutku. Küçük yaştan beri devam eden bir sevgi. Zaten o sevgi olmasaydı şimdi burada ben olmazdım.
Hasan bizim her şeyimiz. Hiçbir beklentisi olmadan yeter ki kırmızı beyaz bir formaya yakın yerde olsun, hemen oraya yama olur. Ve ben e, çok seviyorum. Akçaabat çok seviyor, çok sayıyor. E, ben olduğum sürece de Hasan benledir.
Hasan abi bu takımın her şeyi. Yani e, başkanı de, abisi de, babası de, annesi de şu anda her şeyi Hasan'ın elinde. Çünkü kulübü tek başına götürüyor, futbolcuları motive ediyor, onlara abilik yapıyor, babalık yapıyor.